Başlattın mı?
Evet.
Discord'a gir.
Hayır, mesajlar gözüküyor. Böyle bir iş yap.
Anam siktir et. Kamera açacağım <laughs> oğlum. Zaten sansürlersin orayı. Evet zaten bir şey yok canım. Evet.
Bekle, dur dur aman. He tamam.
50 lira sponsor oldu. Evet. 50 lira.
<laughs>
50 lira canlı kanlı. Evet videoya geçiyoruz.
Ayağınız 36 buçuk.
Amına koyduklarım. Bok 36,5 40 amına koyayım.
<laughs> Tamam, her neyse giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doğan'ın <laughs> bulduğu TikTok kanalını eleştiri yapacağız.
Allah'ınızın amına koyacağız. Amına koyacağız.
Evet, ortalığı ağzına sıçacağız. O yüzden ilk videosunda başlayalım mı arkadaşım?
Evet. Evet kardeşim lahmacun söyledim. Bekliyorum bu arada. Lahmacun söyledim pardon.
<laughs> Lahmacunla alakalı mı?
Açım oğlum ne yapayım amına koyayım.
Merhaba, benim adım Jack. Yeni bir PNG YouTuber'ım ve sorularınızı bekliyorum.
Merhaba benim adım Jack. Yeni bir PNG YouTuber'ıyım. Sorularınızı bekliyorum.
Bu arada bak bir <laughs> bu kanka bir kere şimdi şaka maka 10 yaşında mıydı bu?
Senin amına. O kadar net 8-9 amına koyayım. Ses şeyle yapıyor ya. Net.
Aynen kanka.
Aynen kardeşim bak.
Ya imkansız oğlum. Şey bizim Mustafa'nın bile sesi o kadar değil.
Oğlum bak çocuğun sesi de böyle böyle geliyor amına koyayım. Ya girme lan piç.
Harbi <laughs> ama ya.
Burcun ne?
Aa dur kanka bir tane dur.
Akrep.
Ne diyor? Dur bak şöyle yayın ettim telefonu ha.
Dur.
Dur. Soru olarak ne sormuştu?
Burcun
Burcun ne? Sen aç.
ne?
Taklidini yapacağım.
Akrep.
Tamam dur dur burada. Dur dur. Burcun ne? Akrep. <laughs> Aynısı amına koyayım bildiğimiz.
Akrep. <laughs> Boğazını
Johnny değil mi? Yanında zor ironi Shinobi hayatım olmuş.
İçimdeki erkeği nasıl çıkartabilirim?
Akrep. İçimdeki alfa erkeği nasıl çıkartabilirim? Benim gibi olmam lazım.
Bunun için benim gibi olman lazım.
Jack gibi.
Jack olman lazım.
Bir de ağzına sigara koymuş.
Jack olman lazım. <laughs> Burada aksan ol.
Der misin?
Lütfen, lütfen o der misin?
Evet.
Baba. Anneme kızı burada lan.
Hangi takımlısın?
Baba.
Tutmuyorum.
Dur. En çok sevdiğim anneme dur.
Hangi takımlısın tutmuyorum.
Tutmuyorum. Sana ne amına koy.
Tutmuyorum.
Aç bunu, aç bunu, aç bunu, aç bunu.
Evet.
K-pop sever misin? Evet, severim ve en sevdiğim grup B ve B, T ve S.
Sevdiğin K-pop grubu. Evet, severim. En sevdiğin grup B.
Değil mi? Çünkü karı var. Tüm kızlara bana gelsin. Kesin o kapattı bu arada.
BT kanka bak şey deseymiş keşke. BTS ve karı.
Harbiden.
Güzel yeteneğim var.
Kendi karakterlerimi oluşturup
Kanka bu arada o BTS dediği videoyu aç oğlum, o videonun da devam var amına koyayım.
He.
K-pop sever misin ve en
K-pop. K-pop. <laughs>
Ya pup.
sevdiğin K-pop
Şu an K-popçular bak şey yazmış biri, ironi yapıyorsun değil mi dedi.
No no.
İroni.
Jiraiya.
Sence emin değilim. Geç ol bir dakika. Kız dalga geçiyor kanka. Bir dakika, şu an o duruma düşürüyor kendisini. Kanka ironi BTS
Jiyan amına koyayım. Jiraiya değil mi lan o? Aslında BTS Jiraiya diye biri olabilir. Siktir et.
İroni olsun ne olur. İroni değil mi?
Kanka.
Fonunum yazmış.
Siktir et.
Fonunum. <laughs>
Ya bu gece siktir et. Ya bu gece geliyor ya da bu gece.
olurum. En sevdiğin şarkı ne?
Ne demiş? Dur. Ne? Tun takım mı demiş?
En
En sevdiğin şarkı.
Ha şey.
sevdiğim şarkı Kutup Maymunlarından Do I Wanna Know.
Buz maymunları değil mi lan? Dağ maymunlarından diye hatırlıyorum.
Dur.
The One Canal.
Do I Wanna Know.
Bir dakika.
Maymunlarından Do I Wanna Know. Der misin?
Dağ maymunu.
Do I wanna know? <laughs>
Dur. Tüh. Söyler misin?
See you.
Tüh.
See you. Şey gibi söylememiş mi?
En sevdiğin yemek.
Cristiano Ronaldo. See you.
Yok. Kanka. Ay oğlum en sevdiğin yemek gidiyor yarram.
K-pop sever misin ve
Niye kapatıyorsun? Senin ben var ya amına.
en sevdiğin yemek ne?
En sevdiğin yemek ne? Yoğurtlu makarna.
En sevdiğim yemek yoğurtlu makarna.
Makina. <laughs>
Yummy yummy ya der misin değil mi lan? Baksana aç.
K-pop sever misin ve en sevdiğin çok güzel yeteneğim var.
Tamam öbür video.
Kendi karakterlerimi oluşturup hikaye yazabiliyorum.
Çok güzel. Yani kardeşim ama notlarım kötü.
Ama sorun var.
Sence ne yapmalıyım?
Notlarım kötü.
Ders çalış.
Sence ne yapmalıyım? Ders çalış.
Vay canına, çok mantıklı bir...
Video ezberledim amına koyayım.
Çok mantıklı.
Sana İngilizce istesen hayır.
İngilizce öğretmemi ister misin?
Hayır ben Türkçe bir şeyler Englishman.
Sağ ol. Ama ben already bilmek konuşmak English.
Aha, Englishman diyor burada.
English.
Der misin?
Yummy yummy.
Bir dakika.
Yummy yummy.
Yummy yummy.
Yummy yummy.
Yummy yummy.
<laughs>
<laughs> Boğazını. Trollüyor bence bak.
Dur aç lan piç.
Gayet haklı.
Evet. En sevdiğim futbolcu.
En sevdiğin futbolcu?
Yok.
Yok. Çok güzel yeteneğim var.
Bir de adına sigara koymuş. Sanki sigara içmek havalı yarram.
En sevdiğin anime?
Ölüyorsun. Dur en sevdiğin anime ne? Dur dur. Captain Tsubasa.
En sevdiğim anime Captain Tsubasa.
<laughs>
Amına koyayım bu 8,5.
Şu an Tsubasa. Şu an şey Tsubasa fanları var ya şey
Buna sövüyor. Oğlum bu arada amına koyayım 8 yaşında 10 yaşında.
Aynen.
Piç gelmiş 2 bilmem 2000 kaçtaki Tsubasa'ya koymuş. Yumuşak TV'de bir de. Ulan Yumuşak TV kapandığında ben daha 7 yaşındaydım lan.
Giyim tarzın ne? Giyim tarzım genelde böyle.
7 mi oldum lan?
Der misin?
Yok 7 8 ya da 9.
Kanka bak yani şu giyim tarzına bak kardeşim. <laughs>
Kanka kendisi 70 kilo amına koyayım.
Der misin?
He, aynen. Bir de 36 buçuk.
Aa dur dur. Dinle.
Oni-chan.
<laughs> Onun dediğini açsana bize, onun dediğini açsana, geri al aşağıdan. Aşağıdan bir de geri al. Al oraya.
Oni-chan.
Abi
Anija <laughs> falan diye böyle.
Jack abi dövüşü.
<coughs>
Abi Mike seni kafes dövüşüne davet ediyor.
Dövüşe gideceğim mi?
Kanka bir de diyor ki son attığım video şey girdi.
Bu Mike denilen çocuğun
Diz aynen amına koyayım. Bir tane videosunda diyor ki bunun üstteki video mu ne?
videosunu izledim. Kendisi beni yani Jack'i taklit eden eziğin teki.
Kanka diyor ki şey ne Mike'le birinizin ağzını yüzünü kırdık ama barıştık.
5 Haziran saat 1'de orada olacağım.
Aynen amına koyayım. Aynen 8 yaşında en fazla yetişip kakışıp bir tokat falan.
En sevdiğin anime. Merhaba, ben Jack.
En son attığım video. Aha dur Mike bir de ne yap?
Size üzücü bir haberim var.
Ne haber yazmış da what's up man?
Son videom raporlandığından dolayı kaldırıldı.
<laughs> What's up fam? <laughs> İngilizcesi yok ki amına koyayım. What's up? Abi sevgili olun Mikle.
Neyse, istek üzerine Discord sunucusu
Mikaela lan o. Mikle diye okursan var ya seni döverim çocuk. Serap of the End'le dalga geçme lan.
Her sırafında var mı lan o? Ben sırafından izlemedim ki amına koyayım.
açtım.
Kes lan.
Ha bu arada
<laughs> Ben de Attack on Titan izlemedim ama Levi Ackerman biliyorum abi.
İkisini de yanlış söyledin.
birbirimizin ağzını burnunu kırdık ama Mike'la barıştık.
Attack on Titan değil. Attack on Titan Levi Levi değil Levi. Levi Akır. Akaman. Animede öyle deniyor.
Ackerman.
Akaman.
Ackerman değil mi?
Dur ya aslında normal.
Neyse bitti kanka eleştiri ya. Şimdi ne söylemek istiyorsun?
Eleştiri bittim gidiyor mu?
Evet şu an gidiyor.
Ha tamam sen kapat kulaklığı istiyorsan.
Yok kanka şey geldim geldim. Tamam.
Ha. Şimdi 8-9 gün çok milletten gidip internetten alıp yapıştırıp kesip anasının amına sokup böyle bir sikim gibi bir şey yapmış. Bunu ben var ya amına koyayım. Bir 2000 takipçi olmuş piç.
Oğlum şey biz şimdi götümüzü satsak 2000 takipçi olmayız ya. Harbi bu arada.
Götünü sat, ay, göt satmaya gerek yok. Kardeşim göt satmaya gerek yok. Karı olsak yeter senin gibi böyle. Açacaksın sallayacaksın bitti. Tak 1 milyon.
Lan
Para kazanırsın amına koyayım en azından. Kazananlar var öyle.
oğlum şey kanka bence sen büyüyünce ne ol?
Tanıyorum da.
Bence sen büyüyünce eskort ol kanka. <laughs>
Kardeşim bende yar var sende yok. Sen travestisin kanka travesti. Sen travesti ol.
Tamam. <laughs>
Tamam diyor bir de amına koyayım.
Tamam.
Eski durun durun durun. Senin kanalın adı ne? Kanalın adı neydi? Kanal adı neydi senin kanalın adı?
Neyin?
YouTube kanal adı neydi senin?
X Euros oğlum işte.
Ha, X Euros kanalına X anam siklet kanala abone olan olmayanızın anasının amına fidan diksin.
Tamam az kaldı kanka, video kapanacak çabuk şey yap.
Tamam, hızlı hızlı. Beğenmeyen veya takip etmeyen vurduruyordur.
Evet, her beğenene 1 TL kardeşim ama sizden para gitmiyor.
Evet, size para etmiyor. Ana baba hesabımızdan çekiliyor. Her like, her abone 1 TL.
Tamam görüşürüz, süre kapanıyor.
Abone 5 TL.